Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni bir oyun oynuyorum. Adı Pro League Soccer, yani P L S. Yeni öğrendiğim bir oyun. Ee, bakın burada kulüp seçiyorsunuz. Türkiye Ligi'nden Galatasaray Lions arkadaşlar. Karşımıza Fenerbahçe olsun. Derbi olsun yani. Fenerbahçe'de Kadıköy. Şimdi Pro League Soccer'ı bunu eklemek isterseniz Pro League Soccer yazmanıza gerek yok. P L S yazın. Çıkar. on birimize bakalım. Dur bir dakika. Mata'yı alacağım. İlk on birimiz Muslera, Sacha Boey, Matias Ross, Nelson, Emre Taşdemir, Raşit Mata, Oliveira, Yusuf Demir, Icardi ve Seferovic on birimiz arkadaşlar. Fenerbahçe'ye karşı başlıyoruz. Thiago Çukur. Kayıttırıyorum evet. Ferdi. Attila Szalai. İsimlerini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Onun bazen yanlış oluyor. Şimdi pas. Willian Arao. Arao'nun pası. İrfan Can bu arada çok oldu. Oyun videosu çekmeyeli. Video da çekmeyeli bayağı oldu. Alamam. Seferovic ne yapıyorsun? Emre. Emre Taşdemir. Şimdi Mauro Icardi. Ara pas düşürmesi olmadı. Şimdi hadi Raşit'la hadi oğlum. Hadi Sacha Boey aldı. Aferin Sacha Boey. Şimdi Icardi. Mauro Icardi. Arkadaşlar bu arada ben dün Başakşehir maçını izledim. Ben bu kadar e, fazla gol olacağını düşünmedim yani. yedi tane attık. Bir Kerem Aktürkoğlu. İkisi aman bir Kerem Ak ilk golü Kerem Aktürkoğlu, ikinci Mauro Icardi, üçüncüyü kim attıydı ya? Rashica, evet. Dördü de Kerem attı. Bu arada Kerem Aktürkoğlu hat-trick yaptı. Beşi Mertens, Muslera. Altısı Kerem hat-trick yaptı zaten. Sonra da defans Abdülkerim attı. Kötü dediğim adam gol attı. <laughs> Sungane kim? Miguel Crespo. Miguel yazıyor. Biliyorum zaten ya. Oğlum nereye atıyorsun sen? Attila Szalai. Önde Altay'a. Altay. Seferovic. Attila Szalai'nin hatası. Şimdi Seferovic. Direkten dönüyor. Haris Seferovic. Hadi. Hadi oğlum. Ah be. Şimdi Ezganas Alioski kaptırdı. Yusuf Demir vurdu. Olmadı. Filelere çarptı. Gol olmadı. Dakika otuz bir.
Ruan, Luan Peres, evet Luan Peres. Altay'ın hata, hep hata yapıyor bu maçta. Hadi Sergio Oliveira. Ferdi, Thiago Çukur kaybetti topu. Şimdi Juan Mata. Mata. Mata yer atamadı. Şimdi Altay Bayındır. Sergio Oliveira. Yusuf. Yusuf. Hareketini yap. Aferin lan Yusuf. At. Sergio Oliveira'nın pası. Icardi. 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 Yapma. Derbiyi kim kazanacak bakalım arkadaşlar. Matias Ross al oğlum onu. Aferin Matias Ross. Defansımız Matias Ross. Şimdi Yusuf. Yusuf Demir. Ah be Yusuf. Ross. Ross çok iyi yere. Yusuf Demir. O da attı. Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey. Pas gol. Seferovic. Sahneye çıktı golü, golcü. Gol attı Altay'ı burada ne yapsın Altay Bayındır? Seferovic dakika kırk yedi. İlk yarıda sona erdi arkadaşlar. Çok iyi. Reklama girdi arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar bıktım ben bu reklamlardan. Şimdi bir değişiklik yaparız. Seferovic'in yerine Mertens'i mi alsam? Yok be. Seferovic go- gol attı. Ne süper oynuyor. Bu arada Kerem Aktürkoğlu dün akşam hat-trick yaptığı için Rashica'nın yerine sol kanada alıyorum. Ve ikinci yarıya Galatasaray başlıyor. Şimdi Icardi, Mata, Mata'nın pası şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem attı çalımını, attı pasını. Şimdi Emre Taşdemir. Bu sezonki ilk maçında Karagümrük'e gol atmıştı. Kadıköy ne oldu Kadıköy? Şimdi yeneceğiz sizi. Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Boey'i geçer mi? Topa müdahale. Şimdi Sacha Boey'un pası. Savunma arkasına Seferovic. Luan Peres'in savunma arkasına pası. Nelson. Seferovic. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem, Kerem, Kerem. Yapma Kerem. Yapma Kerem. Dün akşam çok süper oynadı Kerem Aktürkoğlu. Ah be, ah be. Crespo. Joao, Joao sanırım Joao Pedro arkadaşlar. Valencia kaç tane gol attı oynatmıyorlar. Yerine Thiago Çukur var. Ben olsam oynatırdım yani.
Oha lan. Hayır. Muslera. Son anda Muslera yine. Son anda Muslera yine. Hadi aslanım Seferovic götür. Götür. Oğlum nereye atıyorum ben? Topu havaya kaldıracaktım. Yanlış tuşa kaldırdım. Hadi hadi kale boş kale boş Attila Szalai hata yap Allah rızası için. Yapma be. Al. Al oğlum pas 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 pas. Mata. Mata'nın pası. Kerem Aktürkoğlu. Ya orada kaldırılır mı top Kerem ya? Hadi Emre. Emre Taşdemir sekti. Emre Taşdemir geçen sene bu arada Giresunspor'a kiralık gidip geldi. Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin pası Ferdi verdi. Şimdi bir pas Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'in pası Seferovic. Seferovic sıyrıldı rakibinden. Seferovic. Seferovic orada boş Kerem Aktürkoğlu. Kerem ortasını yaptı geriye doğru. Icardi vuramadı. Attila Szalai. Şimdi orada bir hareket. Ross. Mata. Juan Mata'nın pası Kerem. Kerem. Kerem'in pası Seferovic. Seferovic. Seferovic'in pası geçmedi. Icardi'ye geçmedi. Nelson. Victor Nelsson'un süper yere pası. Şimdi Kerem. Kerem'in pası geçmedi. Sergio Oliveira. Oliveira karşı karşıya. Sergio Oliveira. Dakika seksen sekiz. Mesaj geldi telefona. Google'dan gelmiş. Yes be. Sergio Oliveira. O iki maçın intikamını alıyoruz. Bunlar yenerlerse benim adım Hüseyin Mert değil tabii. Bunlar bizi yenerlerse. Seferovic vur aslanım. Onu mu kaçırdın aslanım? Ortala direkt oğlum Mata. Icardi. Attila Szalai. Hadi ve maç bitti. iki sıfır. iki birin bir de iki sıfırın intikamını aldık kardeşim. Arkadaşlar yine reklam durduruyorum. Evet arkadaşlar reklam bitti. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bu ilk video kısa yapayım dedim. Bir maç yapayım dedim yani. iki bir ile iki sıfırın intikamını aldık Fenerbahçe'den. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.